Dünyamızı geleceğe miras bırakmayacağımızı hiç düşündünüz mü? Geçmişle bugünün buluştuğu yerde son kez nefes alacağımızı, denizin maviliklerine bir gün son kez bakacağımızı, çocuklarımızı nasıl bir dünyanın beklediğini, dünya yaklaşan bu tehlikenin farkında. Peki ya biz? TEMSA, karbon ayak izini sıfıra indirmek ve yarını korumak için bugünden harekete geçti. Tek bir elektrikli otobüsle dünyayı yılda 90 bin binek otomobilin tüketeceği yakıttan ve karbon emisyonundan kurtarıyor. Ve şimdi dünyanın 66 ülkesinde geleceğe giden yollar TEMSA ile elektrikleniyor. Amerika'da 1000'den fazla otobüsüyle yollarda TEMSA var. Google, Tesla ve Meta gibi devlerin tercihi TEMSA, Silikon Vadisi'nin de gözdesi. 2030'da karbon ayak izini sıfıra indirmeyi hedefleyen İsveç, Ökero adasında elektrikli otobüslerimiz yollarda. Geleceği önemseyenler yarınlara TEMSA ile ilerliyor. TEMSA, elektrikli otobüsleriyle şimdi doğduğu topraklarda seni bekliyor. Yaşanabilir bir dünya için geleceğe sahip çıkmakta geç kalma. Bu elektriklenmeye sen de katıl.